Merhaba değerli dostlar. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bir Ramazan programında yine sizlerle beraberiz. Bana sorulan bir soruyla karşınızdayım bugün. Böyle dini meseleleri anlatıyorsunuz, fıkhi şeylerden bahsediyorsunuz. Ya din bu kadar çok mu önemli diye bir soruyla karşı karşıya geldim. Sadece bir kişiden de değil, birçok insandan bunu aldım. Hani böyle troller vesaireler var ya, hani bu sosyal medya dünyasına girdikten sonra karşı karşıya kaldığımız yeni kavramlardan bir tanesi. Bazen o kadar yoğun oluyor ki bu türlü geri bildirimler. O geri bildirimlerden hareketle diyorum ki acaba birileri kasıtlı olarak mı yapıyor diyorum. Ama amenna ve saddakna, son tahlilde bu pazara çıkmışsınız ve çıkmış olduğunuz bu pazarda insanlar sizlere bir şekilde ulaşıyor ve düşüncelerini hakaret etmeden çok net bir şekilde belirtiyorlar, başım gözüm üstüne. Şimdi bu soruya cevap vermeye çalışacağım. Din gerçekten çok mu önemli? Şimdi önemli kavramının içini nasıl dolduruyorsunuz? Bu insandan insana, şahıstan şahısa değişebilen bir şey. Dolayısıyla birisi için çok önemli olan şey bir başkası için çok önemli olmayabilir. O kavramın içini nasıl doldurduğunuz bence önemlidir. İşte eğer sizin için din önemli dediğiniz noktada yer alıyorsa demek ki önemlidir. Ama hayır, o noktada yer almıyorsa sizin için önemsizdir ama başkaları için önemli olabilir. Burada din ve dini inançların teoride esaslarını anlatabilirim ben size. Ferde ve topluma sağlamış olduğu faydalardan bahsedebilirim. Dinler tarihi bu konuda bizim için elimizde hakikaten dev bir hazinedir. Oradan ta çok eski dönemlerden, hatta mitolojilerin var olmuş olduğu dönemlerden hareketle günümüze kadar getirebilirim. Günümüz dünyası içerisinde kültlere kadar girebilirim. Yani teorik anlamda söyleyeceğim, insanlık tarihini merkeze koyaraktan söyleyeceğim çok şeyler olabilir. Ya da dinin ve dini inançların sosyopsikolojik anlamda, iktisadi anlamda, kültürel anlamda, ahlaki anlamda hem ferde hem de topluma katmış olduğu katkılardan bahsedebilirim.
Bu inançların oynamış olduğu rollerden bahsedebilirim. Yani çok farklı farklı açılardan bakaraktan meseleye, bu soruya kendimce cevap verebilirim. Fakat ben hiç bunlardan bahsetmeyeceğim. Yani ne teorik bilgilere gireceğim, ne tarihe uzanıp tarihi süreç içerisinde dinlerin oynamış olduğu rollerden bahsedeceğim. Sadece ve sadece bugüne bakacağım. Farklı bir şey yapmaya gayret ediyorum. Dikkatlerinizi çekerim. Şöyle ki, bugün şöyle bir internette araştırma yaptım bu videoyu çekmeden önce. Dünyada bugün itibariyle ortalama, rakamları yuvarladım yalnız onu ifade edeyim. Ortalama 8 milyar insan yaşıyor dünyada. Nisan 2023 verilerini bulabildim en son. 2023 yılı Nisan verilerine göre dünyada toplam 4200 tane din var veyahut da inanç var. Bu din veyahut da inançları böyle tabi olan insanların sayısının çokluğuna göre sıralamaya tutmuşlar. Burada Budizm birinci sırada, Hinduizm, Hristiyanlık, İslam ve hiçbir dinle alakası olmayan, hiçbir inançla alakası olmayan, bir şeye inanmayan, kendilerini öyle tanımlayan insanlar olarak ilk 5 sırada yer alıyor bu dinler veyahut da herhangi bir dine inanmayan insanlar. Şimdi hiçbir dini inanca mensup değilim diyen insanların oranı dünya genelinde %16. Herhangi bir şekilde bir dine inanıyorum, bir inanca bağlıyım diyen insanlar ise %84. Şimdi %16 üzerinden hesaplayalım. Dünyada 8 milyar insan var. %16'sı 1 milyar 280 milyon ediyor. Geriye ne kaldı? Geriye 6 milyar 720 milyon insan kaldı. Pekala bunların hepsi bir dini inanca sahip mi? Eğer bu istatistiki verilere bakacak olursanız evet, bunu demek zorundayız. Demek ki 6 milyar 720 milyon insan herhangi bir şekilde bir dine inanıyor. Bir inanç grubuna kendisini bağlı görüyor. Fakat burada isterseniz 18 yaş altı çocuk ve bebekleri çıkartalım. Onun da araştırmasını yaptım. Ortalama bugün itibariyle dünya genelinde 2 milyar 500 bin 18 yaş altı işte bebek, çocuk ve teenager var. 18 yaşından sonrasını esas alacak olursak. O zaman ne oldu geriye? Geriye kalan rakam 4 milyar 200 milyon insan.
Buna göre demek ki bugün 8 milyarlık bir dünyada çocukları, bebekleri çıkarttık, 18 yaş altını çıkarttık, ben herhangi bir dine inanmıyorum diyen insanları çıkarttık. Karşımıza çıkan toplam rakam 4 milyar 200 milyon. Demek ki 4 milyar 200 milyon insan bugün itibariyle herhangi bir dine inanıyor. Bu Budizm olabilir, Hinduizm olabilir, Brahmanizm olabilir, İslam olabilir, Yahudilik olabilir, efendim animizm olabilir. Herhangi bir inanç da buna dahil. Şimdi sorum şu. Bugün dünyada 4 milyar 200 milyon insanın inandım dediği, inanıyorum dediği şey önemli mi? Önemsiz mi? Kararsız mı? Dünyanın yarısı ya. Eğer bunu önemsiz diyorsanız diyeceğim hiçbir şey yok. Siz inanmıyor olabilirsiniz ama inananlar ortada ve öyle şeylere inanılıyor ki birisi mesela ineğe tapıyor diyelim. Ganj Nehri, o Ganj Nehri hakikaten kirli, alabildiğine kirli. Bugün bir tahlilini yapsanız orada yani çamaşır bile yıkamazsınız ama insanlar o suya kutsallık atfediyor ve giriyor, çıkıyor, dalıyor, çıkıyor. Doğru mu, yanlış mı? Veyahut da ne bileyim Baba Oğlu Ruhul Kudüs üçlemesi içerisinde bir dini inanca, bir tanrı inancına sahip. Gidiyorlar haftada bir ibadet ediyorlar. Mesela koşer yiyorlar. Bu dini inancın getirmiş olduğu bir şey. Veyahut da halal kesim diye, helal meat diye, helal food diye insanlar tutuyorlar. Helal yemeği hayatlarının merkezine koyuyorlar. Müslümanlar için konuşuyorum. Bundan 5-6 ay kadar önceydi, yanlış hatırlamıyorsam Yeni Zelanda'ya bir seyahatta bulunmuştum. O Yeni Zelanda yani 5 milyon insanın ama 60 milyon hayvanın yaşadığı bir ülke diye anlattılar bana orada. Gerçekten hayvancılık sektörü almış başını gidiyor. Oradaki mezbahanelerin %90'ı ya da %99'u, bir tanesi ne hariç dediler. Oradaki arkadaşların bilgilerini aktarıyorum sizlere. Oralarda çalışan bütün kasaplar, ama bütün kasaplar Müslüman insanlarmış. Neden? Çünkü hayvan, et ve et ürünleri, mamulleri o ülkenin ekonomisinin merkezinde oturuyor ve helal food veyahut da helal kesim arayışı içerisinde bulunan Müslüman ülkelerde alabildiğine bu ülkelerle ticaret halindeler. Onun için istiyorlar, arzu ediyorlar ki mutlaka kendilerine gelmiş olan etler, kesimler mutlaka helal olsun. Onlar da böyle toptan bir anlayış içerisine gitmişler, bir uygulama içine gitmişler. Yani bugün Yeni Zelanda'da Hristiyanların helal vesaire düşüncesi içerisinde bulunmayan insanların bile yemiş oldukları eti Müslüman kasaplar kesiyor.
Neden? İşte ticarete konu oluyor. Neden? Bir şeylere inanıyor insanlar, inandıklarından dolayı da onu hayatlarına taşıyorlar. Bakın bir başka istatistikten söz edeceğim. Yine bugün search yaparken karşıma çıkan dine ve dini değerlere küfretme ya da hakaret etmenin kanunen yasak olduğu ülkeler aklıma geldi. Bir bakayım dedim. Karşıma çıkan sonuç ne oldu biliyor musunuz? Amerika'da 12 eyalet, Orta Doğu'da 18 ülke, Avrupa'da 14 ülke, Afrika'da 18 ülke, Asya Pasifik ülkelerinde de toplam 17 ülkede dine hakaret etmek, küfretmek bir ceza hukukunun konusu ve suç olarak değerlendiriliyor. Şimdi soruyorum. Neden? Hani din önemli mi diye soruyorsunuz ya. O zaman önemli olmasa niçin ceza hukukunun konusu olsun ki dine küfretmek veya hakaret etmek? Ben cevabını vereyim. Neden sorusunun cevabını veriyorum. Toplumsal karşılığı var da ondan dolayı. Dünya genelinde 4 milyarı aşkın insan bir şekilde bir dini inanca sahip de ondan dolayı. Bakın insan fıtratından bahsetmiyorum. Yaratılışı itibariyle insan bir şeye inanmak ister vesaire vesaire. Bakın o konulara hiç girmedim. Sadece somut veriler üzerinden hareket ederek bir şey söylemeye çalışıyorum. Toplumsal karşılığı var, bir gerçekliği var ve ondan dolayı din önemli işte. Bundan 5-6 ay kadar önce yatsı namazını kılmadan yatmayla alakalı bir video çekmiştim. Ve o çekmiş olduğum video aslında bana göre toplumda karşılığı olan çok daha önemli meselelerden daha fazla bir şekilde seyredildi. Neden? Çünkü demek ki onu dert edinen insanlar var. Yatsı namazını kılmadan yatarsak ve arkasından da sabah ezanında kalkarsak, namazı kılamamış olursak vesaire. Demek ki bir karşılığı var ki o video o kadar çok seyrediliyor ve izleniyor. İnsanlar o sorunun cevabını arıyor. Onun için sizin için hiç önemli olmayabilir namaz. Sizin için hiç önemli olmayabilir yatsı namazını kılmadan yatmak ama birileri için demek ki önemli ki on binleri aşan bir izleyici kitlesine ulaşıyor o soruya vermiş olduğum cevabi video. Değerli dostlar, din önemli mi sorusunun cevabı önemli olan nedir size göre sorusunun cevabında yatıyor. Siz eğer kendi hayatınıza bakan veçesiyle bunu önemli görüyorsanız sizin için önemlidir. Bir başkası için önemsiz olabilir. Sadece bir hatırlatmada bulunmak isterim. O da şu.
Büyük resim yukarıda gördüğünüz gibi 4 milyar 200 milyon insan dedim. Bence biz küçük resme bakmalıyız. Niye biliyor musunuz? Eğer gerçekten din benim için, bizim için önemli ise, yani biz o %84'lük kesim içerisine giriyor isek şayet, yaşamış olduğumuz kaygan zeminden hareketle %16'ya kaçabiliriz veyahut da bir gün kendimizi orada bulabiliriz. Onun için eğer din önemli ise o %84 içerisinde kalma, onun içerisinde spesifik hangi dine inanıyorsanız işte o oran içerisinde kalmak için mücadele etmeli, gayret göstermelisiniz. Neden? Veyahut da göstermeliyiz. Neden? Çünkü din emek ister, çaba ister, gayret ister. İmana bir şekilde sahip oldunuz diyelim, o imanı korumak ancak ve ancak emekle olur, davranışla olur, düşünceyle olur, gayretle olur. Başka türlü bir gün gelir kendimizi çok farklı bir vadide bulabiliriz. Allah muhafaza buyursun. Evet, bu Ramazan günü din önemli midir sorusuna cevap vermeye gayret ettim. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum.